Bu soru verilen Türkçe cümleyi İngilizceye çevirmemizi istemiştir. Bu soruda giriş kısmında verilen uzmanlara göre ifadesi B, C ve E seçeneklerinde according to ifadesi ile karşılanmıştır. Ancak B seçeneğinde verilen according to some specialists bazı uzmanlara birkaç uzmana göre şeklinde çevrilmelidir ve soru kökünde bazı ya da birkaç denebilecek bir miktar ifadesi verilmemiştir. Bu nedenle B seçeneği elenmelidir. C ve E seçenekleri arasında bir de esas fiil incelenmelidir. Soru kökünde esas fiil anlamına gelmiyor şeklinde verilmiştir. Bu iki seçenek arasında bu esas fiili C seçeneği does not mean ifadesi ile karşılamıştır. Bu nedenle doğru yanıt C seçeneğidir.